Biliyor musunuz, tarihteki en büyük dönüşümler bazen savaş meydanlarında değil de böyle en sessiz, en beklenmedik anlarda yaşanır. Genelde büyük güçlerin çöküşünü, imparatorlukların dağılmasını hep büyük olaylarla, savaşlarla falan açıklarız. Peki ya size bütün bir toplumsal düzenin sadece gösterişli bir arzu yüzünden kimse fark etmeden yavaş yavaş yok olduğunu söylesem? İşte bugünkü konumuzun tam merkezindeki soru bu. Bir gücün tek bir kılıç bile sallanmadan nasıl zirveden en dibe yuvarlanabileceğini gelin birlikte bakalım. Tarihi değiştiren şeyin genelde ordular olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama ya asıl güç, asıl devrimi tetikleyen şey şöyle gösterişli bir çift elmas tokaysa? İşte bu zıtlık anlatacağımız hikayenin tam da anahtarı. Hadi her şeyin başladığı o yere, yani eski feodal dünyaya bir gidelim. Güç yapılarının adeta sarsılmaz, yıkılmaz gibi göründüğü bir zamana. O zamanlar her büyük toprak sahibi kendi toprağının adeta bir küçük prensiydi. Yani kendi krallığının mutlak hükümdarıydı ve güçleri pek de sorgulanmazdı. İşin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu beylerin gücü paraya falan değil, doğrudan doğruya insana dayanıyordu. Otoriteleri, onlara sadakatle bağlı olan ve karınlarını doyurdukları binlerce insanın sayısıyla ölçülüyordu. İşte bütün düzenin temeli tam olarak buydu. Topraklarından ne kadar servet elde ediyorlarsa hepsi yine onlara bağlı insanlar tarafından tüketiliyordu. Bu cömertlik onların otoritesinin en net göstergesiydi. Yani güçlerini paylaşarak koruyorlardı. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Bakalım bu devasal değişimi ne tetiklemiş? Şunu söyleyeyim, bu değişim bir patlamayla falan gelmedi. Yeni arzuların böyle sessiz fısıltısıyla sızdı içeri. Değişim gerçekten de çok sinsi geldi. Uzak diyarlardan gelen tüccarlar toprak beylerine daha önce hiç görmedikleri bir şey sundular. Servetlerini harcayabilecekleri kişisel, pırıltılı lüksler. İşte bu durum temel bir çatışmayı da beraberinde getirdi. Bir yanda paylaşılması gereken kolektif bir güç, diğer yanda ise sadece kişiye özel olan bireysel bir tatmin. Yani bir seçim yapmak zorundaydılar. Gücünüzü mü korursunuz yoksa kişisel zevkinizi mi tatmin edersiniz? İşte bu an dünyanın ekseninin kaydığı andı. Tarihin bütün akışını değiştiren o basit ve bir o kadar da insani bir seçimdi bu. İşte hikayenin kalbi tam olarak bu cümle. Bir bey, koca bir ordunun gücünü ve nüfusunu küçücük, anlamsız bir lüks eşya için feda ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Binlerce ailenin sadakatini parlayan bir metalle değişiyorlar. Yapılan takas daha net olamazdı herhalde. Kamusal otoriteyi besleyen harcamalar, yerini yavaş yavaş kişisel kibri okşayan harcamalara bıraktı. Yani toplumsal güç bireysel bir zevke kurban edildi. Aslında bu, bu büyük tarihsel değişimin neyin tetiklediğine dair zamansız bir yorum. Sadece ekonomik bir tercih değil bu. Aynı zamanda çok insani bir zaafın da hikayesi.
Geldik en can alıcı noktaya. Bu devrimi kimse planlamadı. Bu binlerce bireysel ve bencil seçimin istenmeyen bir sonucuydu. Yani bir amaç uğruna değil, bir arzu uğruna gerçekleşti. Ve zincirleme reaksiyon kaçınılmazdı tabii. Bu kişisel lüks arayışı feodal gücün temellerini sistematik olarak yıktı. Aslında satın alınan her bir toka bir kalenin duvarından sökülen bir taştı sanki. Bu cümle o büyük beylerin düşüşünün ne kadar kesin ve mutlak olduğunu çok net vurguluyor. O küçük prensler bir anda sıradan vatandaşlara dönüştüler ve bütün bunlar tek bir kılıç bile çekilmeden oldu. Peki bu sessiz devrimin bize anlattığı o derin ve kalıcı ders ne? Gelin şimdi biraz bunun üzerine düşünelim. Bu son hüküm gerçekten çok güçlü. Diyor ki bu yapılan takas sadece aptalca değildi, bu doğuştan gelen hakları çocukça hevesler uğruna satmaktı. Yani kalıcı olanı geçici olan için feda etmekti. Ve bu son kışkırtıcı soruyla bu tarihsel dersi bugüne, yani doğrudan bize çeviriyoruz. Bizler kendi hayatlarımızda ve yaşadığımız bu zamanda anlık zevkler ya da geçici hevesler uğruna hangi değerli şeylerden vazgeçiyoruz? Belki de her neslin kendi elmas tokaları vardır. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.